Türkiye ile ilgili endişe belirtmiş. Allah rızası için bir tanesi bile ekonomik değil. Bir tanesi bile Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili değil. Onun için biz onlara diyoruz ki sizin yaptığınız bu yorumları biz ülke olarak kale almıyoruz. Ben onlara şunu söylemiştim yılbaşında. Yani otuz Mart seçimlerinden önce de böyle bir acele gayretler içindeydi. Sırayla arka arkaya bunlar Türkiye'nin büyüme ve Türkiye'nin ekonomik göstergeleriyle ilgili Türkiye aşağı gidecek diyorlardı. Bu kardeşiniz Gale Davaz'ın evladı, bu sizin tütüncü kardeşiniz onlara bir söz söyledi. Dedi ki yılın, aynen kayıtlarda basında bulsun çıkarsın. Yılın ikinci yarısının başında bugün Türkiye aşağıya doğru ibresini gösterenler tıpış tıpış o sözlerini geri alacaklar. Türkiye'nin bütün göstergelerini yukarı revize edecekler dedim. Dedim mi? Sırayla hepsi de yaptı. Allah'a şükür. Yani hepsi de böyle istemese de, biraz mırın kırın etseler de, biraz gönülsüz de olsalar Türkiye'nin göstergelerini hep yukarı yönde revize ettiler. Allah'ın izniyle Türkiye'nin göstergeleri hep yukarıda olacak. Bidon kafalı dediği bu millet ancak ve ancak hizmet edilecek ve bu millete bu kardeşleriniz, baş hizmetkarımız başta olmak üzere ancak ve ancak hizmetkar olunacak bundan sonra.